Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yasak craft'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Ben diğer bölümünü çektim. Biraz sorun oluştu. Nasıl olduysa silindi video. Ben buraya kadar geldim. Burada kasmaya devam edeceğiz. Kasılmaya başlayacağız. Ben o bir madende bayağı demirler falan bulmuştum. Sonra yolculuğa çıktık. Ben de kendimi korumaya başladım. Böyle küçük bir yer yaptım. Birazdan gece olacak zaten. Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsan beni çok mutlu edersiniz. Evet. Serinin adını Yasak Craft koydum ve bir de akşamları Nonolive'da canlı yayındayız. Haberiniz olsun. Oraya da beklerim sizi. Yasak Craft oynayacağız. Yani Craftman. Orada sizi beklerim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet, güneş batıyor. Ben buraya orman şuradan şuraya tarafa doğru gideceğim arkadaşlar. Ama öncelikle şu koyunları kesip bir yatak yapalım. Koyun. Seni de kessek yeter herhalde. Yatılmıyor, evet. Gece ol, hadi gece ol. Tavuk çekil. Evet arkadaşlar, tavuk kafayı yemiş. Ben hemen şuradan şuraya koyayım. Tavuk bak. Ana et lazım lan, dur doğru. Hemen bir yatıp uyuyalım arkadaşlar. Oradan sonra maceramıza başlayalım. Bundan sonraki bölümler bayağı heyecanlı olacak. Haberiniz olsun diyelim. Şöyle. Seni de öldüreyim, ne olur ne olmaz. Evet, şuraya doğru yardıracağız arkadaşlar. Tamam tamam. Şöyle şu tarafa doğru yardırmaya başlayacağız. Orada bir tane daha köy var sanırsam. Ondan sonra bir tane yani buralara gittim. Hatta benim bir tane video çekmiştim. En kolay köy nasıl bulunur diye. Ondan biliyorum. Yani bakmış gelmiş game mode'dan sonra buraya çekmiş. Sonra oluyor böyle. Evet, şimdi şu tarafa doğru gidelim. Hızlı yardırmaya başlayalım. Orada bir köy olacak. Köyden sonra piramidi bulacağız. Piramidden sonra piramidi evimizi yapacağız. Sonra End'e falan gideriz. End değil, nedir? Nedir ne değildir. <laughs> Şurada bir tane ıslak bir şey olması lazım. Taş. Şöyle karşıya atlayalım.
Ben oraya gidene kadar da size videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yardımlar devam edeceğiz ama öncelikle ben şuraya kömürleri koyayım. Bir saniye. Öncelikle şuraya etleri koyayım. Sonra şu kömürleri falan koyayım. Geceyi burada geçeceğiz. Yatağımı da koyayım. Geceyi burada geçeceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle şimdi bize bir lazım olan bir maden girişi bulmamız. Ama öncelikle şu etlerimiz falan bir pişsin. Sandık yapıp yolumuza devam edeceğiz. Şu etleri bir yiyeyim, canım falan dolsun. Yanlış yolda ilerlemişiz. Şuradan dümdüz gelecekmişiz. De aslında şu taraftan gidecekmişiz. Şu taraftan. Çünkü burada çöl göremiyorum ben. Önce gördüğümüz inekleri de öldürüyoruz bu arada. Şu şeyler bir dolsun. Gece burada geçirmeyelim yani, vazgeçtim. Şeyler bir dolsun. Oba, hadi bakayım. Şimdi karşı çıkalım buradan. Çöl şu tarafta kalıyordu yanlış hatırlamadıysam. Çünkü buradan geldik. Çünkü ben böyle bir hatırlamıyorum. Yani kaybolmuş da olabiliriz. Kaybolmamış da olabiliriz. Şimdi. Böyle gözüktü. Şu domuzları falan da kesip yiyebiliriz. Çünkü açlık sorunumuz var bayağı bir. Seni de kesip yiyebiliriz. Nereden kaçabileceğimi sanıyorum. Bu tavuklar bayağı önemli bizim için. Sizi de keseyim. Şimdi ben olayı bir bul. Evet arkadaşlar, sanırım kaybolduk. <laughs> Akşam oluyor. Geceyi geçecek bir yerde bulamadım. 2 saat aradım durdum. Ben öncelikle şöyle şuraya koyup şunu şuraya koyacağım. Meşale, güzel meşale, bunu şuraya koy. Şuraya koy. Öncelikle şu kömürleri ben atayım. Şu etleri pişsin. O etler pişene kadar dursun bana pişsin. Kaybolduk. Ben dümdüz gidiyordum. Gitmeyecekmişim. Biraz sağdaymış. Hatta dümdüz gitmem gerekiyormuş ama şuradaymış. Öyle bir şey. Ya da şurada kalıyor herhalde. Ben gittim mi?
Dur bir saniye. Aa, biz arkaya gidiyormuşuz arkadaşlar. <laughs> Wow, arkaya gidiyormuşuz. Bu işaretten anladım. Bu işareti koymasak herhalde kaybolmuş oluruz. Biz çıkıp şöyle gitmişiz arkaya doğru. Meğersem düz gidecekmişiz. Kaybolduk. <laughs> Evet arkadaşlar, geldim sonunda bulduk. Şimdi bunun her akşam Nonolive'da canlı yayındayım. Gelin yasak craft orada devam ettiririz. Evet. Köyü buldum. Köyü buldum. Bu tahta burada var. Yosunlanmış tahta. Köyü bulduk arkadaşlar. Şimdi buradaki her şeyi yağmalayayım. Sonra yoluma devam edeceğim. Hiç beklemeden. Hatta bu videoyu burada sonlandırabiliriz. Hop. Ya şu merdivenler çok önemli şunlar. Şu merdivenleri almam lazım benim. Bu merdivenler çok önemli. Evet. Merdivenler önemli ve bu bloklar da. Bu bloklar da çok önemli. Bunlar da güzel. Şöyle alalım bunları. Video öncesi ben bunları aldım. Dediğim gibi yasak craft yasak olduğu için günde 2 video gelecek. Bu ikinci herhalde. Hideaway Hotel Hideaway videosu gelecek. Ondan sonra bu gelir. Aynen. Hemen şuradaki madenci evine de bakalım. Madenci evi. Madenci evi şansımız yok. Şunları da alayım. O güzel elmaları alalım. Evet, şimdi bu köyün yolunu biliyoruz zaten. Geliriz buraya. Biz şu yoldan dümdüz gideceğiz. Zıklamız var. Köyü gelip tekrar yağmalayabiliriz. Önce bir şuradan şöyle dümdüz gidip şeyi bulmak istiyorum. Şunları da yiyelim. Dediğim gibi gelin sizle beraber de oynayabiliriz aslında. Chat'e falan yazarsınız Nonolive'a gelip her akşam. Akşam 9-8 arası ya da 9-10 ya 9 8-10 arası diyeyim. 8-10 arası. Orada yasak craft oynamayacak. İsteyenler yasak craft orada devam ettirebiliriz. Şuraya doğru dümdüz yardıralım.
Şöyle gidelim. Etrafımıza da bakalım. Bunu kaçırırız, maçırırız. Hiç uğraşamaz. Evet. Videoyu biraz uzun yapmayacağım. En uzunu 12 dakika. Hop. Cristiano Ronaldo. Evet, Cristiano Ronaldo hareketinden. Cristiano Ronaldo ne alaka? Onu bir anlamış değil. Şimdi gidelim şu karşıya doğru şöyle. Hop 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 hop. Ah. Boğuluyorum. Hemen şöyle. Evet, şuraya gidelim. Sanırsam şurada kalıyor. Sanırsam şurada kalıyor. O kadar öğrenmişiz ki. Evet. Kara gözük. Kara gözük. Bu bölüm gireceğim. Bu bölüm olsun. Ya diğer bölüm gireceğim. Yani onun içinde yani. Evet. Şimdi şuraya doğru gidelim. Bunun içine öbür videoda gireceğiz. Öbür videoyu kaçırırsanız. Bunun için öbür videoda gireceğiz arkadaşlar. Şöyle şurada duralım tepesinde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın kanalıma. Evet, saat 8-10 arasında canlı yayındayız. Siz de gelip katılmak isterseniz bekliyorum. Gelin, görün, katılalım, katılın. Beraber oynayabiliriz. Hatta chatten yazın, biz muhabbet bile edebiliriz sizle. Bugünlerde biraz konuşasım yok, hastayım. O yüzden. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar. Bay bay.